Türkiye'nin en harika...
Öyle, öyle, <laughs> öyle. Yapmam. Bırak bırak. Vallahi terk ederim. Stüdyoyu terk ederim.
Bugün konuğumuz tüm dünyada ikamet eden, tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs konuğumuz. Evet, koronavirüs. Nasılsın?
Vallahi iyiyim. Nasıl olayım? Sizler nasılsınız? Çok sağ olun. Beni bugünlere sizler getirdiniz. Sizler olmasanız ben burada olmazdım şu anda.
Sen kendini seviliyor falan mı sanıyorsun?
Sevilmesek bu kadar ilgi görmeyiz zannetmiyorum yani. Ha sen diyeceksin şimdi sana küfür ediyorlar, lanet ediyorlar diyeceksin. Bir de şöyle düşün. Her nefret gizli bir hayranlıktır. O yüzden yani.
Wuhan'dan geldin değil mi?
<laughs> Yani öncelikle Wuhan'daydım. O zaman yeni oluşuyorum. Daha sadece vahşilerdeyim, hayvanlardayım.
Niye biz hayvan mıyız?
Hayvan değilsiniz, vahşisiniz. Neyse baba, Wuhan'dayım, böyle yeni oluşmuşum. Oradan oraya zıplıyorum. Çok da havada da kalamıyorum. Böyle pık diye düşüyorum yere. Biraz ağırlığımız da var. Ortamda da bizi bilirler yani. Sonra dedim bir Avrupa'ya akayım. Schengen de var bende. Gezdim böyle bir. Ulan baktım bu böyle değil. Yani tabii şimdi senin insan hayatın kaç sene? Benim hayatım kaç sene? Senin otuz yılın, benim otuz günüm. Öyle düşüneceksin yani. Gelişimdeyiz, ergenlikteyiz. Onun tadını da almışız Avrupa'da. E tabii bir süre sonra insanın böyle ruhu daralıyor. Gez toz nereye kadar? Bir dedim bir umre yapayım. Bir geleyim dedim Türkiye'ye. Aa, ilgi, alaka. İnsanlar piknik alanlarında benim gelişimi kutladı ya. Vallahi sizler sayesinde buradayım. Biz zaten üç akrabayız, üç kardeşiz. Ben A tipi, B tipi bir tane arkadaşımız var. O Kore'den direkt Avrupa'ya gelecekti. Onu durdurdular orada. Onu da buradan yetkililere sesleniyorum. Gerekeni yapılsın yani. Sigara?
Teşekkürler.
İç iç.
Yok yok.
Bir tane iç ya.
Kullanmıyorum. Peki siz bir proje misiniz? İsrail mi sizi yolladı? Yoksa Amerika mı? Yoksa herhangi bir... <laughs> Siz bir proje misiniz?
Proje derken sen insan yapımı değil misin mesela?
Sen insan yapımısın.
Sen bir insan yapmadın mı kardeşim? Ama biz ne diyoruz? Allah yarattı diyoruz. Beni de Allah yarattı yani. Bu açıdan baktığın zaman soruna bence harika bir cevap.
Bütün dünyayı alt üst etmiş. Gelmiş bir de burada böyle konuşuyor sayın seyirciler.
Kardeşim ben bir şey yapmadım. Bak ben geldim. Bir tane yarasa vardı bizim. Hilmi Yotçi. Vallahi bak Çin'de acayiptir. Uçuyoruz. Ters takla böyle yatıyor. Uyuyor. Ciğerleri de küçücük severiz. Ciğerlerini böyle mıncırıyorum. Bir şey olmuyor. Takılıyoruz yani. Baba uçuyor. Karanlıklarda uçuyor falan. Görüyor da iyi de görüyor karanlık. Ben göremiyorum. Çığlık atıyorum. İnanılmaz. Yani gece vakti hiçbir ışık yanmaz. Roller coaster'a bindiğini düşün. Öyle takılıyoruz herifle. İbne nasıl uçuyor? La bir gün yakaladılar bunu. Aa bağladılar çocuğu. Dedim ana kaldık burada. Dedim sıçrayayım bir yan tarafa dedim sıçrayayım bir şey yapayım falan. Yok yaklaşamıyorum hiçbir yere. Neyse reis bunu yediler. Ben de gidiyorum baktım beden çürüyor. Götünü zaten ısırmışlar kaldı başı a**ayım. Kaçıyorum böyle yukarı doğru. Ta götündeydim ben. Herif ısırdıkça ben yukarı kaçıyorum. Böyle yarasanın beynine. Bizim daha önce bir arkadaş var. O anlatıyordu. Ben de atladım insan atladım dedi. İnanmadık zamanında a**ayım. Örseledik ibneyi. SARS. Buradan da selamlar. Yani tabi böyle anlatınca bir sarsıldık. Ölümüne de olsa dedim atlayacağım. Wuhan'da tutundum ibnenin damağına. Sokurttum pipeti. Laf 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 herifin ciğeri emiyor emiyor. Ya gidiyor aa ben hastayım diyor ona sarılıyor. Ben hastayım diyorum buna sarılıyor. Gidiyor markete oraya buraya aksırıyor tıksırıyor. La bir otur bir yatla evde değil mi? Oradan ona gidiyor oradan ona gidiyor. Sonra biri uyandı duruma. Dedi ki bu dedi salgın dedi. Pandemi dedi. Covid movid diyor. Bak buradan da sana sesleniyorum. Covid ne lan? Cükkük müyüz biz? Covid ne?
Korona diyeceksin. Ciddi de bir herif ha. Ben dedim ki bittik a**. Kapatırlar bir tane kolye, steril ederler, ağzımıza sıçarlar dedim. Aa baba yok millet ne sallamadan koyayım. Dedim iyi lan ne güzelmiş a**. Oh dedim ya, yarasadan yarasaya zıplıyorduk. Şimdi dedim insandan insana zıplarım ya. Her çeşidini gördüm moruk. Çekik gözlüsünü gördüm, siyahisini gördüm, Avrupalısını gördüm, beyaz Rus'unu gördüm. Hepiniz aynı boksunuz a**. Bir de böyle bir sürü sınır çizmişsiniz. Bir yere gidiyorum böyle diyorlar ki burası Rusya değişik olur. Ya a**ım az önce aşağıdaki salakla bir yukarıdaki salağın yaptığı aynı. Gitti yine yapıştılar birbirine, öpüştüler, koklaştılar, el ele sıkıştılar falan filan. E dedi birine niye Rus diyorsunuz da birine Avrupalı diyorsunuz a**. Ya kardeşim hakikaten şu kadar yüz ölçümüne bu kadar gerizekalıyı nasıl sığdırdı yüce yaradan? Hayret ediyorum ya. Bir de sınır çizmişsiniz, birbirinize cırcır yapıyorsunuz. Çin'deki maskenin aynısını Rusya'da gördüm ya. Benim arkadaşlarımla en sevdiğim şey maskenin arasından sıçramak. Bizim bir arkadaş B tipi, o şey Amerikan mutfak oluyor B tipi. <laughs> Ya çocuk maskenin içinden bir zıplıyor böyle. Ağzına yüzüne yapışıyor ya. Yetenekli. A tipi bir tane arkadaşım vardı. A tipi bir gör. O sende olsun mesela bizim A tipi. Buradan bir hapşırsen bak duvara böyle çak diye yapışır. Alırsın onu kolonyayla molonyayla. Öyle de delikanlı, öyle de kahraman bir arkadaşım. Ben mesela onun gibi değilim. Ben bazen tutunamıyorum yüzeylerde. Cansız yüzeylerde özellikle. Ama bir arkadaşım var B tipi. O mesela o. Onu daha attın onu daha alamazsın oradan. Böyle yapışır böyle böyle haklanır. Sigara içer misin?
Yok, teşekkür ederim.
İç ya bir tane. Ya yak bir tane koyayım yak ya.
Teşekkürler. Kullanmıyorum, sağ olun. Peki seyircilerimizden çok fazla gelen bir soru var. Bize nasıl bulaştığınızı gösterir misiniz?
Kardeş yani genellikle zaten şöyle oluyor. İşte nasılsın? Oo aslanım nasılsın? Mesela. Hop kardeşim. Oo kanka. Bana da bir şey olmaz ya kanka. Biz buluşuruz kardeşim.
Peki ne zaman gitmeyi düşünüyorsun?
Vallahi kardeş bunu siz anlamıyorsunuz herhalde. Benim gelip gitmem size bağlı. Oturacaksın evinde. İşte sosyal mesafe. Çünkü dedim ben iki metreye kadar gidebiliyorum. dört metreye giden arkadaşım var benim mesela. Buradan da selamlar ona. Erzurumludur. dört metre öteden ne haberden yıkıp yapışır ağzına gelir böyle. Öyle de bir kardeşimizdir, delikanlıdır. Yani ama şimdi birisi dört metrede atlasa, biz iki metrede atlasak iyi de bir örgütüz. Ama bizi besleyen sizsiniz. Aç gözlüsünüz moruk. Çok iyi bence. Vay.
Vay mi?
Ha, bizim Selim abi B tipi. <laughs> Arkadaşa yapışmış. Evet. Sigara iç bir tanesi.
Yok, teşekkürler.
Sen mi sinirlendin sigara iç?
Kullanmıyorum. Yok yok. Yok yok.
Streslendin gel. Yak oğlum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. En sevdiğin ülke hangisi oldu?
Kardeşim şimdi tabii bir ayrım yaparsak haksızlık olur. İtalyan halkını çok sevdim. Orası eğlenceliydi. Yani ayrım yapamam. Hepiniz hoşuma gidiyorsunuz yani.
Sen aslında bir katilsin.
Ben niye katil oluyorum ya?
Öldürüyorsun. İnsanları öldürüyorsun.
Sen hiçbir koronanın başka bir koronayı öldürdüğünü gördün mü lan? Bak yavrum, Yüce Mevlam sizi yaratırken sizin beyninize oluşumunuzdan beri bir zaman çizelgesi kodlanmış. Anasını dünyası şöyle dönüyor. Siz buna bir gün diyorsunuz. Sırf dünya şöyle dönüyor diye koyayım. O günleri toplayıp doğum günü falan ilan ediyorsunuz. Siz bencilsiniz, kendinize tapıyorsunuz. Ölüyorsunuz, tören mören düzenleniyor lan. Siz nesiniz lan? Bencil ibneler. Ben insanları... Oğlum sizin zaman kavramınız çok farklı. Ceylan dediğin anasının düştüğü gibi yürümeye başlıyor. O diyor aslan geliyor kaçayım. Arı çıkıyor yumurtadan bir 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 gidiyor bal arıyor. Hemen hemen ha. Yok emekleyecekti. Aman psikolojisi bozulacaktı. Aman dur pastel boya alalım arıya. Sen pastel boyası olan arı gördün mü lan hayatında? Doğuyorsunuz. Altınıza sıçıyorsunuz. Yürümeyi konuş lan konuşmayı bilmiyorsunuz. İlkokula gidecek, öğrenimi yetmeyecek, ortaokula gidecek, liseye gidecek, üniversite. Kaç yaşına geldi lan? E sen bu herifi on sekiz yıl sonra adam yerine koyuyorsun düşünsene. Sonra gelmişsin bana sen insanları öldürüyorsun. Siz ne yapıyorsunuz?
Konuyu çarpıtıyorsun.
Sen sigara içiyorsun, kendini öldürüyorsun, alkol içiyorsun, spor yapmıyorsun, kendini öldürüyorsun da. Ha ne oluyor? Sigaranı içiyorsun, taş geçiyorsun, kolesterolü yapıyorsun lam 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 yiyerek. elli yaşında, altmış yaşında hastaneye böyle çat yatırıyorlar seni, takıyorlar damarına pili. Diyorlar ki kendinize kötü bakmışsınız. Ulan senin şu beyninle yediğini anlaman altmış sene sürüyor. Benimse tek yaptığım şey bu zamanı hızlandırmak. Sen katilsin, sen katilsin.
Çarpıttı konuyu ama sen katilsin.
Tamam kardeşim, ben katilim.
Sen katilsin.
Hmm, sigara sen sinirlendin, sen sinirlendin işte.
Yaptın. Teşekkürler. İstemiyorum.
Al al bir tane, yakla bir tane.
Kullanmıyorum. Kullanmıyorum. Teşekkürler.
Neyi kullanmıyorsun da yalancı ibne?
Kullanmıyorum.
Bunu nereden buldum? Virüsüm ben.
Senin zaten sonun geldi.
Nerede?
Geliyor. Dünyadaki bütün bilim insanları şu anda çalışıyor ve seni bitirecek.
Oğlum ne alakası var ya? Bütün bilim insanları neye çalışıyor oğlum? Hepsi Habertürk'te a**ayıp osuruyorlar, sıçıyorlar orada. Bir sigara içsene, canı sıkıldı.
Teşekkürler.
Vallahi canı sıkıldı.
Sağ ol. Vallahi istemiyorum.
Ne olur.
Teşekkür ederim. İstemiyorum.
Evet.
Üzerine espri yapılıyor. Şarkılar yapılıyor. Besteler yapılıyor.
Sağ olsun. Fenlerim özellikle bunları hepsini beni etiketliyorlar sağ olsunlar.
En sevdiğin şarkı hangisi? Senin için yapılmış.
Korona korona, korona korona. <laughs>
Ya senin amacın ne ya? Senin gerçekten amacın ne?
Benim amacım senin amacınla aynı kardeşim. Yaşamak. Kim karar verdi lan dünyanın sizin olduğuna? Hı? Bak ben buradayım. Ben insan gibi kötü bir şey değilim. Benim sana telefon açarak bulaşmam mümkün mü lan?
Hayır.
Değil değil mi? Senin arkadaşın sana bulaşıyor a**ına koyayım. Gecenin üçünde arıyor, istemediğin herif mesaj atmış a**ına koyayım. Ona bir de cevap veriyorsun. Vermezsen bozuluyor falan. Bizde öyle bir şey yok aga. Aman kurban oluruz size. Ne olur bizi de alın falan. Bizde öyle bir durum yok aga. Biz cool'uz, asiliz. Saklıyoruz biz. Sen buraya on dört gün gelme, ben buradan giderim aga, kendim yok olurum. Bir sigara iç, canı sıkıldı sen.
Yok, sağ ol.
Vallahi canı sıkıldı.
Teşekkürler.
La yak bir tane oğlum.
Teşekkürler. Ya yok. Peki ülkemize dönecek olursak. Türkiye'de
Asiktir biz neredeyiz ya? Ben yine yanlış yere mi geldim a**ayım?
tüm dünyadasın ya.
Tüm dünyadayım.
Ben
Senin ülken nerede oğlum? Sen neredesin lan? Şu an biz Türkiye'de değil miyiz?
şu an Türkiye'deyiz.
Tamam, ülkemize geri dönecek olursak dedin.
Hayır, dünyayı bırakıp
Dünyayı bırakıp ülke... O siktir, bizim ülkemiz nerede a**ayım? Dünyayı bir tarafa bırakıp senin ülkene mi gidelim?
dünyadaki diğer ülkeleri bir tarafa bırakalım ve kendi ülkemize gelelim.
Tamam. Ne, ama ne tarafa? Ne tarafa? Çünkü bu...
Bu tarafa.
Oğlum saçmalama. Bugün şimdi senin sosyalist Rusyası var. Rusların komünist olanları var. Solcu olanları var. Sağcı olanlar var. Almanya'nın İngilizler var. Şimdi sen hepsini buraya koyarsan kavga çıkar a**ayım. Sorun sizde. Hadi hadi o sigara iç.
<laughs> Hayır.
Allah bir tane iç. Ne olur.
Teşekkür ederim. Türkiye'de alınan önlemlere ne diyorsunuz?
Çok anlıyorum ya. Gerçekten canımı sıkıyor yani. Senin mesela en çok evde akşam yapmayı sevdiğin şey ne işten döndüğünde?
Böyle film açıp yayla yayla oturmak.
İşte biz de aynısını yapıyoruz canım kardeşim. Biz de yayıla yayıla <laughs> oturuyoruz. Yayıla yayıla. Böyle bak masayla falan oynuyoruz. Senin canın sıkıldı, yak bir sigara.
Çıkartacağım ben bunu. Sana güveniyorum. Tanıdın beni.
Aynen öyle. Yavaş, çok atma öyle uzağa. Arkadaş var içinde. Evet.
Evet. Vallahi aylardır korona aşağı, korona yukarı.
Kardeş daha üç ay yeni oldu. Bismillah. Geçen gün yüzüncü günümüze girdik. Yak onu kutladık arkadaşlarla.
Ya ama yani bizim için, insanlık için sen çok büyük bir rezalet yarattın ya dünyada.
Batsın mı bu dünya reis? Beni mikroskopla bile zor görüyorsun. Benim nerem büyük ya?
Mutasyon geçirdiğin doğru mu?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Benim de kulağıma geliyor bazı arkadaşlar var şimdi.
<laughs>
Ya vallahi bak bir tane B tipi var. Pit pit zıplayan çocuğu dedim. Ben o kadar zıplayamam ama uçuyor lan o çocuğu. Bayağı bildiğin uçuyor. Dedim kardeş işte beyt dedim gel. Sen dedim hayırdır ya böyle uçuyorsun, yapışıyorsun, kaçıyorsun falan filan. Dedi kanka ben dedim mutasyon geçirdim. Şimdi tabii sizin mutasyon olarak gördüğünüz şey bizde keşif gibi kendi aramızda. Yani mesela sen hiç gitmemişsindir Amerika'ya. Bir tane arkadaşın gider. Döndüğünde sorarsın nasıldı dersin. Der ki macera dolu Amerika. <laughs> Sen ne yaparsın? Ben de gideyim o zaman dersin. Namibya'ya gider arkadaşın. Döndüğünde sorarsın nasıl dersin. Gitme oraya der. Bizim Anüs'teki arkadaşlar öyleydi işte. Buraya tutunmayın koyayım dedi. Bu nasıl bir işkence lan? Bokla ölmüş lan bir tane arkadaşım. Üstüne sıçmışlar koyayım. Orada türemiş de Allah'tan. Bizde de böyle yani aynı. Birisi bir gün ciğere takılıyor. Diyor ki ya s**kerle bu beyinde ne var acaba? Zıplıyor beyne. Diyor ki beyler burası daha güzel, daha sıkı tutunuluyor. Biz de oraya atlıyoruz. Buna da mutasyon diyor bilim insanları. Buradan sevgiler kendilerine. Kolay gelsin.
Sirkeye karşı bir alerjiniz varmış. Hemen ölüyormuşsunuz.
Evet ya. Bir de buna inanıp baya böyle sirkenin içinde yıkanan adam olmuş ya. Ya hakikaten sirke sürülecek akıllı yokmuş ama sürmüş yani.
Şuraya geldin. Buraya bir hafta kimse dokunmadı. Ölüp gidiyorsun.
Hadi seni bir ıssız adaya atalım bakalım kaç gün yaşayabileceksin acaba? Size de aynı şey oluyor. Bugün şimdi seni yalnız başına bıraksam ölür müsün? Ölmezsin. Marketin var, fırının var, değil mi? Oh. Ama hepsi hazır. Peki seni ben ıssız bir adaya bıraksam ne kadar yaşayabileceksin oğlum? Bir ateşin çıktığı zaman hangi ilacı alabileceksin? Hangi makinede, hangi fırında neyi pişireceksin? Çakmak olmasa yüzde doksanınız ateş bile yakamaz be. Bize diyorsunuz ki bir hafta bıraksak oraya ölürsünüz. Biz de sizi adaya bir hafta bıraksak ölürüz. Aslında biz sizinle aynıyız reis. Bunu bir çözemediniz.
Sıcak havaya karşı da bir dayanıksızlığım varmış.
Yo hiç bak gömleğimi giydim ha işte. Allah'ın izniyle bahar da geliyor. Biraz arkadaşlar var bizim Afrika'da. elli derecede la çocuk. Çocuk kendini şaştı. Ama iyi yani. Çoluğu çocuğu da var. altı milyon tane. Üremiş. Sıcağı severim ben.
Sıcak hava sizi etkilemiyor mu?
Ya etkilemez olur mu kardeşim? Seni etkilemiyor mu? Şapır şapır terlemiyor musun? Balkonlarda yatan var lan. Yani biz de etkiliyor. Bunalıyoruz tabii ama yani öyle bir Allah'a çok şükür ölümcül bir şey yok. Ha çok aşırı yüksek ısıda ölüyoruz. Ama benim bildiğim Adana'da bankta otururken ölen adam da var. Yani siz de ölüyorsunuz. Yani ne desen sizinle aynıyız aslında birebir. Yani kendiniz gibi olan bir şeye bu kadar kin beslemeyin. Bak seni uyarıyorum. Sen bir de burada bir yayın yapıyorsun. Bu arada Babala T V ailesine de teşekkür ederim. Lütfen sık sık öpüşün, görüşün. Bizleri daha çok aranızda görmek istiyorsanız yapın böyle şeyler.
Kolonyadan gerçekten nefret ediyorsunuz değil mi? Ya ben bunu bir sıksam aslında sen gittin. Öldün gittin yani.
Biz bir ölür bin diriliriz kardeş. <laughs> Sen bir can sıkıldı al.
Yok yok.
Vallahi yak.
Teşekkürler.
Ne olur yak bir tane.
Yok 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 yok.
Yakla bir tane.
Teşekkürler. Söylemek istediğiniz bir şey var? Ay!
Vallahi söylemek istediğim çok şey var. Herkese buradan sevgiler. Fenlerime özellikle sevgiler göndermek istiyorum. Harika karikatürlerle, videolarla beni onore ediyorlar. Beni sizler var ettiniz. Teşekkürler.
O zaman görüşmek üzere.
Görüşürsün. Sen bir görüş, seni ben bir şöyle bir derin derin nefes al bak şimdi.
Teşekkür ediyoruz konumuza da. Hoşça kalın.
Sigara iç ya. Ya bitti hadi kapat sigara iç ya.
Mutlulukla kalın. Sağ olun.
İç la bir tane iç ya.